Bak Allah aşkına benimle gel. Buraya seni almaya geldim.
Hayır Şakila. Eğer oğlun şehadet getirirse, Müslüman olduğunu bize ispat ederse onu bu şekilde kabul ederiz.
Eğer bu ilişkiyi bir savaşa çevirmek istiyorsa söyle, iyi düşünsün. Müstecap Ahmet'in kaybetme alışkanlığı yok. Bütün dünyayı karşıma çıkarsa da fark etmez.
साथ भी रहते अगर रहते भला हम ऐसे किस तरह।
Elinizi kitabın üstüne koyun. Konuştuğunuz her şeyin gerçek olacağına yemin edin.
Evet, yemin ediyorum.
Müstecap Ahmet'in inancı nedir?
Ben yemin ederim ki oğlum Müstecap Ahmet, Rauf Ahmet'in oğlu ateisttir. Oğlum bir inançsız.
Seni Kalbime Yazmışlar yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.